Ya bizim burada ne işimiz var? Bir sürü işin gücün arasında.
Düğüne hazırlanıyoruz işte. Bu da işimizin bir parçası.
Güzellik merkezinde mi? Bizim işlerimizin arasında davetiye hazırlamak, masa düzeni falan var. Güzellik merkezi yok yani.
Ya düğüne hazırlık için kendimize bakım yapacağız. Ay ne sıkıcısın. Üf. Hep sıkıcı işler, hep sıkıcı işler. Ah!
Hoş geldin Aydancığım.
Efsaneciğim, hoş bulduk.
Siz de Ayfer Hanım olmalısınız. Düğün hazırlıkları başlamış bakıyorum.
Ay sorma, iki ayağımız bir pabuca girdi. Düğünden önce anca vakit bulup da kendimize bakım yaptırmaya gelebildik.
Kesinlikle doğru adrestesiniz. En az gelinle damat kadar ışıldayacaksınız düğünde.
Biz ışıldayacağız. Biz... Yok ben. <laughs> Yo yo. Yo.
Sana aynı paketi uygulayacağız. Ee, Ayfer Hanım'ın kaz ayaklarına botoks, gözaltı ışık dolgusu yapmamız gerekiyor.
Dudaklar, dudaklar.
Kesinlikle dudaklara dolgu gerekiyor.
Ya benim kazayam falan yok. Hiçbir şeye ihtiyacım yok ya benim.
Sen öyle san, yüzünde kas sürüsü dolaşmış. Bir yorgun yani.
Ben size göre bir paket hazırlıyorum.
Tamam Efsaneciğim, ee, sen hazırlıkları yaparken ben Ayfer'le küçük bir toplantı yapacağım.
Tabii tabii.
<laughs> Görüşürüz canım.
Ben kaldım.
Aa. Ayfer, bu evlilikle dünür olacağız biz.
Ne var ya? Ee?
E sen de dolayısıyla sosyeteye gireceksin.
Ya ne münasebet, girmeyeceğim ben hiçbir yere ya.
Canım ben sosyetedeysem sen de otomatikman giriyorsun dünürüm olarak. Biz sosyetik kadınlar biraz saçımıza, başımıza, cildimize bakarız. E sen de kadınsın, bir bakımını yaptır arada canım.
Ne var yani, böyle kadın değil miyim ben?
Ha şöyle bir ışılda düğün öncesi ne var? Aa, eğer buradakilere itiraz etmezsen ben de senin istediğin bir şey yapacağım. Ha tamam.
Tamam. Davetiyeleri ben hazırlayacağım.
Aa yok artık.
Aa, sakin ol.
Yok artık.
İçine notu da ben yazacağım.
Hii.
Şşt, şşt.
İyi tamam.
İşte bu.
Ama burada yapılan hiçbir işleme itiraz istemiyorum.
Her şey değil, her şey değil.
Hayır, bitti.
Dudak, hayır.
Hayır, tamam, bitti.
Dudak.
Çok güzel olacaksın. Ay canım.
Hazır mıyız?
Hazırız, çok hazırız.
Tamam, beni takip edin lütfen.
Kendimizi senin efsane ellerine bırakıyoruz efsaneciğim. Şşş, sesini çıkarma.
Benim dudağım.